Merhaba çocuklar. Şimdiki konumuz çokgenlerden birisi olan üçgenlerin sınıflandırılması. Üçgenleri sınıflandırırken iki tür sınıflandırma yapabiliriz. Bir tanesi açılarına göre sınıflandırma, bir tanesi kenarlarına göre sınıflandırma. Açılarına göre sınıflandırma da kendi arasında üçe ayrılır. Bunlardan bir tanesi dar açılı üçgendir, bir tanesi dik açılı üçgendir, bir tanesi geniş açılı üçgendir. Şimdi bunların ne olduğundan bahsedelim. Dar açılı üçgen, bütün iç açıları dar açı olan üçgene dar açılı üçgen denir. Peki dar açı neydi? 0 derece ile 90 derece arasındaki açılara dar açı deniliyordu. Tüm iç açıları 0 derece ile 90 derece arasında olan üçgenlerde dar açılı üçgenler oluyor. Dik açılı üçgenler iç açılarından birisi dik açı olan üçgene denir. Peki dik açı neydi? 90 derece olan açıya dik açı deniliyordu. Bir üçgenin bir açısı 90 derece ise bu üçgen dik açılı üçgendir. Geniş açılı üçgen iç açılarından biri geniş açı olan üçgenlere geniş açılı üçgenler denir. Geniş açılı üçgenlerin diğer iki açısı dar açıdır. Peki geniş açı neydi? 90 derece ile 180 derece arasındaki açılara da geniş açı diyorduk. Yani bir üçgenin açılarından bir tanesi 90 derece ile 180 derece arasında bir değerse bu üçgenimiz geniş açılı üçgendir. Şimdi örnek yapalım. Aşağıda verilen üçgenlerin açılarına göre çeşidini belirleyiniz diye verilmiş soru bize. Birinci soruya baktığımızda şu açımız dik açı olduğundan dolayı bu üçgenimiz dik açılı üçgendir. İkinci üçgene baktığımızda şu açımız geniş açı olduğundan dolayı bu üçgenimiz geniş açılı üçgendir. Üçüncü üçgenimize baktığımızda tüm iç açılarımız dar açı olduğundan dolayı bu üçgenimiz dar açılı üçgen. Dördüncü üçgene baktığımızda şu açımız 90 derece olduğu için bu üçgenimiz dik açılı üçgen. Beşinci üçgene baktığımızda bu açımız geniş açı olduğundan dolayı bu üçgenimiz geniş açılı üçgen. Altıncı üçgene baktığımızda bu açımız 90 derece olduğundan dolayı bu üçgenimiz dik açılı üçgendir. Başka bir soru, aşağıda verilen üçgenlerin açılarına göre çeşidini belirleyiniz. Burada üçgenlerin iç açıları değer olarak verilmiş. Değer olarak verildiği için değerlere bakalım. 110 derece 90 derece ile 180 derece arasında olduğundan dolayı bu üçgenimiz geniş açılı üçgendir. Diğerine baktığımızda tüm açılarımız 0 derece ile 90 derece arasında. O yüzden bu üçgenimizin tüm açıları dar açıdır ve bu üçgenimiz dar açılı üçgendir. Üçüncü üçgene baktığımızda şu açımız 90 derece olduğu için bu üçgenimiz de dik açılı üçgendir.
Başka bir soru. Yukarıda verilmiş PR soru işareti üçgeni dar açılı üçgen olduğuna göre soru işareti yerine verilen noktalardan hangisi kullanılmalıdır? Şimdi R'den dik bir şekilde yukarı çıktığımızda B noktasına gittiğimiz için B noktasına ulaştığımızda dik açılı üçgen olur. B noktasının sağına gidersek açımız daha da büyüdüğünden dolayı geniş açılı üçgen olur. O yüzden B noktasının soluna geleceğiz. Açımızı küçültmek için A noktasına ulaştığımızda bir dar açılı üçgen oluşturmuş olacağız. Yukarıdaki noktalı zeminde üçgenlerle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? A şıkkına bakarsak ABD üçgeni dik açılı üçgendir. Baktığımda D açısı dik açı olduğu için evet bu doğru. Dik açılı üçgen. ACD üçgeni geniş açılı üçgendir. ACD üçgenine baktığımızda ACD üçgeninde de D açısı var. D açısı dik açı olduğundan dolayı bu üçgenimiz de dik açılı üçgendir. Geniş açılı üçgen değildir. Yani bu şıkkımız yanlış. Aşağıda açıların ölçüleri verilmiş olan üçgenlerden hangisi dar açılı üçgendir? D şıkkından başlayalım. D şıkkında bir 100 derece var. Geniş açı, bu geniş açılı bir üçgen. C şıkkında 110 derece var. Geniş açı, bu geniş açılı üçgen. B şıkkında 90 derece var. Dik açı, bu dik açılı üçgen. Ama A şıkkına geldiğimizde tüm açılar 0 derece ile 90 derece arasında olduğundan dolayı bu üçgenimiz dar açılı üçgendir. Şimdi kenarlarına göre üçgen çeşitlerine geldik. Kenarlarına göre üçgen çeşitleri de yine açılarına göre üçgen çeşitlerindeki gibi 3 türe ayrılır. Bunlardan birisi çeşit kenar üçgendir. Tüm kenar uzunlukları farklı olan üçgenlere çeşit kenar üçgen diyoruz. Bir tanesi ikizkenar üçgendir. İki kenara eşit olan üçgenlere ikizkenar üçgen diyoruz. Bir tanesi eşkenar üçgendir. Tüm kenar uzunlukları eşit olan üçgenlere de eşkenar üçgen deriz. Eşkenar üçgende ek bir durum var. Bu da nedir? Tüm iç açıları da 60 derecedir. Şimdi örnek yapalım. Aşağıda verilen üçgenlerin kenarlarına göre çeşitlerini belirleyiniz demiş. Birinci üçgene baktığımızda şu kenarla bu kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için bu üçgenimiz ikizkenar üçgendir. İkinci üçgene baktığımızda tüm kenar uzunlukları birbirinden farklı. Bu üçgenimiz çeşit kenar üçgen. Üçüncü üçgenimize baktığımızda tüm kenar uzunlukları yine birbirinden farklı. Bu üçgen de çeşit kenar üçgen. Dördüncü üçgene baktığımızda Şu kenar ve bu kenar birbirine eşit. O yüzden bu üçgenimiz ikizkenar üçgen. Beşinci üçgene baktığımızda yine şu kenar ve bu kenar birbirine eşit olduğu için bu üçgenimiz de ikizkenar üçgen. Diğer üçgene baktığımızda hiçbir kenarı eşit değil. O yüzden bu üçgenimiz çeşitkenar üçgen. Diğer üçgenimize baktığımızda yine hiçbir kenar uzunluğumuz birbirine eşit olmadığından dolayı bu üçgenimiz de çeşitkenar üçgendir. Aşağıda kenar uzunlukları verilen üçgenleri kenarlarına göre sınıflandırınız. Birinciye baktığımızda hepsi birbirinden farklı olduğu için A şıkkı çeşitkenar üçgen. B şıkkına bakarsak bir 12 var, bir tane daha 12 var. O iki tane kenar birbirine eşit. O yüzden bu ikizkenar üçgen. C şıkkına baktığımızda hepsi birbirine eşit. O yüzden bu eşkenar üçgen. D şıkkına baktığımızda iki kenarı birbirine eşit. Bu da ikizkenar üçgendir. Yandaki şekilde verilen üçgen eşkenar üçgen olduğuna göre verilmeyen kenar uzunlukları toplamı kaç santimetredir? Eğer eşkenar üçgense tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Bu kenarımız 13'tür. Bu kenarımız da 13'tür. Verilmeyen kenarları toplarsak 13 artı 13 eşittir 26 olarak buluruz cevabı. Başka bir örnek. Yukarıdaki nokta zeminde verilmiş olan K noktasının 8 birim sağında L noktası. 8 birim sağa gidelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim sağa geldik. Burada bir L noktası varmış. L noktasının 6 birim yukarısının 5 birim solu. 6 birim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5. Yani şu noktamız M noktası. Birleştirip bir üçgen oluşturalım. Bu üçgenimiz nasıl bir üçgendir diyor kenarlarına göre. Bakalım nasıl bir üçgen? Hiçbir kenar uzunluğu birbirine eşit olmayan bir çeşitkenar üçgendir. Aşağıda verilen noktalı çizilmiş olan üçgenlerden hangisi dar açılı ikizkenar üçgendir? Baktığımızda şu üçgenimiz geniş açılı, o yüzden bunu eledik. Şu üçgenimiz dik açılı, bunu da eledik. Bu üçgenimiz de dik açılı, bunu da eledik. Ama bu üçgenimize baktığımızda hem ikizkenar, şu kenarlar birbirine eşit, hem de dar açılı bir üçgendir. Evet arkadaşlar, bugünlük konumuz bu kadar. İyi çalışmalar, kolay gelsin.